Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma tekrar hepiniz hoş geldiniz. Umarım hepinizin akşamı güzel ve keyifli geçiyordur. Bugün sizlerle tekrar kolektife enerjileri güncellemek, son durumlardan size haberdar etmek adına aklındaki kişi, niyet ettiğimiz kişiler güncel durumlarda bizimle alakalı neler düşünüyorlar, neler hissediyorlar, kendi gündemleri neler. Yani tekrardan şu son durumu bir analiz edebileceğimiz bir açılım yapmak istedim. Her zamanki gibi size faydalı bir açılım olmasını diliyorum arkadaşlar. Birazcık geç saate kaldı bugün video. E, kusura bakmayın, normalde çoktan yüklemiş olmam gerekiyordu ama bugün de açılımsız bırakmak istemediğim için geç de olsa videoyu çekiyorum. Şimdi öncelikle güncel mevzularına bir bakalım karşı tarafın, niyet ettiğiniz kişilerin. Kendilerini biraz dinlenmeye aldıkları bir süreçteler. Şimdi burada beşinci çakrada geldiği için kendilerini muhtemelen beşinci ve üçüncü çakra. Bu aralar kendilerini muhtemelen çok düzgün ifade edemediklerini hissediyorlar ya da etrafındaki insanlar ona kendilerini ifade edemiyor olabilir ama biraz kendisini geri çektiği bir yenilenme ihtiyacı duyduğu için yüksek ihtimalle kendisini ifade edemediği, hayata karşı biraz daha böyle kendini ortaya koyamadığı bir takım enerjilerde hissediyor olabilir. Burada bir topluluk kartı da gelmiş zaten ama biraz geçmiş mevzular var sanki. Yani karşılaşmalar, durumlar, muhabbetler sanki biraz geçmişte halledilmemiş, çözülmemiş olaylar biraz gün yüzüne geliyor olabilir bu aralar. Yani karşı tarafın gündemi ama daha çok kendisi gibi. Yani aldığım enerjide etrafında yaşananlardan ziyade kendisine odaklanmış gibi açıkçası karşı taraf. Daha yalnız bir enerjide geliyor çünkü. Evet, kendi derinliklerine inme ile alakalı bir enerjisi var. Yani kendisiyle yüzleştiği veya kendi kendine kalmayı gerçekten tercih ettiği bir evrede. Duyguları varsa bakın duygularını da ifade edemiyor olabilir. Bu beşinci çakra için gelen kartta yani kendi duygusal durumları, bu duyguyu illa aşk olarak da almamız gerekmez. Hissettiklerimiz, kızgın hissediyorum, üzgün hissediyorum, şu şekilde hissediyorum. Bunlarla alakalı şu aralar sorun yaşıyor olabilir gerçekten de.
Ya burada aslında kendisinin gerçekten kötü bir niyeti yok gibi. Enerjisi gerçekten temiz geliyor aslında şu anda niyet ettiğiniz kişilerin. Belki çevreye, kalabalığa karışmak bile istemiyor olabilir. Yani daha yalnız, daha sade, daha kendi içindeki sakinlikte, dinginlikte kalma eğilimi de olabilir şu anda aslında. Yani güncelleri biraz kendileri ve ifade edemediği şeylerle alakalı gibi gözüküyor. Peki, şu anda kendi hayatlarıyla alakalı düşünceleri, fikirleri, yaklaşımları nasıl diye bir bakalım. Kılıç Kralı, yani yine iletişimden bahsediyor bize ama mantık kurmaya çalıştığı da bir evrede. Yani kendi hayatlarına şu an belki biraz daha analitik yaklaştıkları, biraz daha zirveye odaklanmış da olabilirler. Şimdi krallar hangi seriden gelirse gelsin bizim için biraz daha zirve noktaları. Biraz daha amaca ulaşmayı sembolize ediyor aynı zamanda. Değnek altılısı geldi zaten burada. Ya kendi hayatlarına birazcık başarı elde etmek istiyor gibiler. Hani başarmak bu az önceki mevzuda olabilir. İşte kendini ortaya koymak, olayları istediği şekilde yönlendirmek, sözlerinin etkili olmasını istemek, gidişatı biraz etki etmek istiyor da olabilirler. Kendi hayatlarında şu an yaklaşımları biraz da maddi güvence gibi gözüküyor. Para dokuz çünkü bizim için gelecek kaygısı taşımamak. Bir düzen, bir istikrar, kupa onlusu kartı da var burada. Ya bir düzen içerisindeler zaten, yani belli bir düzenleri var. E, düzeni ve istikrarı seviyor olabilirler. Böyle bir düzende değillerse veya uzun zamandır düzende bir bozulma varsa şu an bunu kazanmış da olabilirler. Ama gene de biraz kendi yalnızlıklarına çekilmişler. Belki bunu ancak bu şekilde sağlamış da olabilirler. Yani kendilerini bazı durumlardan biraz geri çekerek de bir düzen, istikrar sağlanmış olabilir. Ama bu kişi şu an gelecek kaygısı çok taşımadığı veya taşımak istemediği bir evrede. Yani kendi hayatında buna ulaşmak istiyor olabilir. Yarınını en azından maddi kaygı olarak düşünmeden geçirmek. Onun için şu sıralar sanki biraz daha ön planda gibi, zaten Kılıç Kralı'yla yani mantıkla açtık yaklaşımlarında. Bu kısımda böyle gözüküyor şu, şimdilik. O zaman size doğru geçelim. Ay, çok özür diliyorum arkadaşlar. Şu an çarpmayı hiç sevmiyorum ama maalesef çarpıyorum arada.
Sizle ilgili düşünceler güncelde nedir? Duyguları şu anda nasıl? Beklentiler veya istekler neler şu an sizinle alakalı? Oluşabilecek veya açığa çıkan enerjilere bir bakalım. Şimdi düşüncelerle bir başlayalım. Ya size aslında kendiyle alakalı bir bilgi vermek istiyor bu kişi arkadaşlar. Hatta sizinle bir iletişime geçme isteği de var bu kişide. Yani sizin kafanızı kurcalayan bir şeyin cevabı da olabilir bu yüksek ihtimalle. Ama kendisini size aslında bakın size de izah etmekle, davranışların ardındaki neden ya da kendisini size biraz böyle yanlış lanse ettiyse özellikle bu böyle ilişkideki tavırlarıyla alakalı. Yani hani bir erkek olarak e, duygusal yaşantısındaki nasıl bir mesela rol model olduğu, tavırlarının nasıl olduğu, duş, aşkta nasıl olduğu, işte hisler dünyasında nasıl bir kişilik olduğuyla alakalı, bu normal kendi hayatındaki karakterinden ziyade bunlarla alakalı size bir takım cevaplar vermek istiyor aslında bu kişi. Yani burada e, sizle alakalı son zamanlarda fark ettiği bir farkındalık da söz konusu olabilir. Yani sizden de bir haber almış olabilir bu kişi açıkçası düşüncelerde ya da kendince bir şeyin farkına varmış olabilir. Yani bir meseleye kendi iç dünyasına daha farklı bir açıdan yaklaşmıştır. Daha farklı bir gözle bakmıştır ve daha doğru bir sonuca ulaşmış olabilir açıkçası. Yani burada olumlu anlamda düşüncelerde aslında seyreden bir durum var güncelinde bu kişinin. Ya bu kişi size kendini böyle çok aşkı sevmeyen, çok ilişkiyi bağlanmayı, evliliği sevmeyen mesela bir şekilde yansıttıysa biraz da bunun tersi bir durum var şu an enerjilerinde.
Ya zaten hiç böyle değildi ya da böyle bir dönemden geçmiş olabilir ama yani tamamen kendi kimliği, karakteri bu değildi muhtemelen. Şu anda burada o tarafını size açmakla alakalı aslında bir düşüncesi var. Yani o hani ilişkideki aşık adam ya da seven adam tavrını yansıtmakla, size açmakla alakalı bir düşüncesi var. Bunu yazılı da yapmayı düşünüyor olabilir. Daha çok bu kendini sanki size göstermek gibi hissettirdi bana ama belki ilk etapta yazılı da düşünüyor olabilir açıkçası. Yani bir haberleşme düşüncesi var burada çok net bir şekilde. Burada sizin ortaklaşa bir çocuk gündeminiz de olabilir. Yani bu kişinin size dair daha önce istemiş olduğu ama işte size açmadığı, yani işte aile babası olmak istemiyorum gibi, evlenmek istemiyorum gibi ya da aşk adamı değilim gibi. Yani bunun tam tersi olma durumu var şu an aslında güncelinde size karşı. Bunu size açmakla alakalı bir düşüncesi var. Yani net olarak bu var ve sizi bir konuda masum görmeye başlamış da olabilirler. Dediğim gibi yani düşünce hanesinde e, sizle alakalı olumlu yönde gelişen bir takım durumlar da gözüküyor şu an güncelinde bu kişinin. Duygulara baktığımızda burada ciddi anlamda sizi çok değerli bulduğu ya da bu aranızda paylaştığınız durumda olabilir. Ama çok değere binmiş bir durumdasınız şu anda karşı taraf için duygularda açıkçası. İki tane de Katara'nın ruhu gelmiş burada. Ya olumlu yönde de e, seyretmesini istediği, olumlu yönde açıkçası değişmesini istediği bir durum var. Şu an duygularında her şey çok iyiye evrilmesini istiyor karşı taraf açıkçası. Yani ilişkide böyle iyi rüzgarlar essin, pozitif yönde bir takım gelişmeler olsun. Hatta size bir görme isteği var bu kişide. Yani görmek istemek, karşılaşmak istemek, iyi yönde bir değişim olsun istemek. Yani pozitif şeyler var kesinlikle ve çok değer, değere binme algınız var. Dediğim gibi burada sizle alakalı belki olumsuz baktığı bir konu son zamanlarda sanki olumluya dönmüş gerçekten. Yani burada bu kadar şey görmesi, değere bilmesi bir anda zaten değerlisinizdir de şu an gündeme gelmesinin altında yatan nedenlerden bir tanesi de bu olabilir gibi hissettiriyor bana açıkçası. Burada aynı zamanda duygularında çok kendinden emin bir enerjisi var arkadaşlar karşı tarafın. Yani aşk anlamında, tutku anlamında, cinsellik anlamında da aynı zamanda her şeyin böyle çok yüksek hissedildiği, çok yüksek yaşandığı bir evre. Yani sizinle arasında mesela hissettiği, paylaştığı şeyleri bugüne kadar da zaten belki aşk, tutku, e, bir arada bir çekim hissediyorsunuzdur, bir şeyler yaşıyorsunuzdur. Ama şu an bunun elmas gibi parladığı, yani ciddi anlamda e, böyle yukarıya doğru değerin çıktığı bir evre var. Zaten burada hem Bedes hem Ariman gelmiş. Yani Ariman burada bizim için zaten ciddi anlamda bir aşktan, cinsellikten, ihtirastan, tutkudan bahsediyor. Ya hatta biraz cinsel enerjilerden de bahsediyor. E, yükseliş var yani burada şu an güncelinde size karşı bu kişinin açık bir şekilde.
Bunu açığa çıkartmayı istiyor. Yani açığa çıkartsam mı çıkartmasam mı diye de bir e, düşüncesi yok açıkçası bu kişinin. Açığa çıkartmak istiyor. Hatta kendinden emin de bir duruşu var. Yani artık bugüne kadar aranızda geçenlerle alakalı bir tecrübe de edinmiş sanki karşı taraf. Zaten bir tecrübe edindiği için şunu söylemiş de olabilir. Yani kendimi bu şekilde belki yanlış lanse etmeme aslında gerek yokmuş. Yani bir kafada bir aydınlanma var sanki bu kişide. Ve bu aydınlanmanın sonucunda da ciddi anlamda bir değere binme durumu söz konusu. Güzel geldi burası. Üç tane gündem kartı seçmek istiyorum buraya ortak olarak. Bakın emek verdiği şeyleri tek, e, tek kalemde gerçekten burada silip atıp yeni bir şans elde etmek için tekrardan çabaya girmeye sanki çok böyle gönüllü bir enerjisi var şu an gündemde bu kişinin. Yani bugüne kadar ne yaptım hepsini sil baştan. Gerekirse kendi egolarımdan da vazgeçerim. Yani kupa sekizlisi burada vazgeçmesi zor bir şeyler olduğu için. Gerekirse ben o işte sana karşı göstermiş olduğum çok ilişki adamı olmayan, daha böyle kendini ön plana alan, daha böyle kendimi korumacı, yani aslında bana göre daha avantajlı olduğum şeyler, durumlardan bile vazgeçebilirim. Daha şanslı olmak, ilişkide şanslı elde etmek, daha böyle rahatlamak, huzur bulmak, seninle biraz daha güzel şeyler yaşamak adına da para sekizi tekrardan bir yani kendimi sanki bu bu zamana kadar getirmemişim de yani yeniden başlıyormuşum gibi sıfırdan bir emek vermek. Çünkü bu kalpte tekrardan bir hani bir ustalaşmaktan bahsediyor. Tecrübesiz bir enerji bir yerde ya da çok yeterince bir ustalık yok aslında bu kartta. Hani karşı taraf ilişkilerde, aşkta kendisini çok usta gibi gören bir kişi ise bundan, yani bu fikrinden, bu egosundan da vazgeçmeye hazır bir kıvamda gözüküyor şu an güncelinde açıkçası. İsteklerde sizinle daha düzgün, daha ciddi bir ilişkiye geçmek var. Bakın çapa. Yani burada güvenlik, sadakat, emniyet, güvenilir bir takım enerjiler istiyor açıkçası. Burada sizi de böyle ilişkisiyle ilgilenen, atıyorum bu evlilikse eviyle ilgilenen, ilişkiyse işte ilişkisiyle ilgilenen, hani böyle bu tip kadın modeli. Yani hayatındaki duygusal mevzularla biraz daha fazla alakadar olan bir enerji sizi görmek istiyor olabilir. Yani sizden beklentisine böyle bir enerji gelmiş burada. Açıkçası burada biraz sizin negatif enerjiler enerjilerde olmanızı istemiyor sanki. Burada ağaç kartıyla biraz daha pozitifte kalmak, hani biraz daha yapıcı olmak, sağlamlaştırmak, yani negatif bakmak, olumsuz yönde ilişkiyi veya karşı tarafı etkilemektense bunu karamsar düşüncelerle de yapıyor olabilirsiniz. Hani bundan ziyade daha inanç geliştirmeniz, belki daha böyle ağaç kartıyla işte beraber olmak istemeniz veya sağlıklı, sağlam bir ilişkiyi bu kişiyle işte hala arzu ediyor olmanız. Daha çok işte ilişki isteyen bir enerjide olmanızı sanki bekliyor karşı taraf. Sizin sizle ilgili fikirleri değiştiği için. Burada şuraya bir kart daha seçelim.
Evet, yani bir bilgelik var. Negatifliklerden buradaki valide biraz sizin negatifliğinizde. Sizin negatifliğiniz derken siz negatif bir enerjisiniz de değil, ilişkiye akıtılabilecek negatif bir enerji, negatif bir tutum, engelleyici bir duruştan ziyade daha bilge, daha böyle köklü, daha böyle ilişki, ilişki yapan taraftaki kadın enerjisi gibi bir duruş beklentisi var gibi gözüküyor şu an sizle alakalı. Burada da ağaç geldi arkadaşlar. Bakın yani bu kişi bir köklenmek, sağlıklı bir hale getirmek bir şeyleri, bir ilişki başlangıcı düşünmektir de bu aynı zamanda. Yani bir zemin, bir başlangıç, bir ilişki kurmak. Ama bu sağlam veya ciddi bir ilişki anlatır bizim için. Ağaç ve uzun ömürlü bir ilişki anlatır her zaman. Bu kadar olur artık. Çapa, ağaç ve çapa tekrar yan yana geldi. Hem Katina destesinden hem de Lenormand destesinden bakın iki kart da yan yana aynı dizilimle geldi. Ağaç ve çapa, ağaç ve çapa. Yani nasıl bu kadar benzer geldi? Şu an gerçekten enerjilerde de istekte de bu kişide ağaç ve çapa, yani sağlıklı, uzun ömürlü, çapa zaten demir atmak, güvenliktir bizim için, istikrardır. Net bir şekilde bu tarz enerjiler var şu an gündemde. Kitap kartı. Bir şeylerin bilgisine erişmiş bu kişi. Burada bu sırlar, bilinmezlikler değil. Yani bir farkındalık, bir bilgi açığa çıkmış karşı tarafta. Zaten en başta da sizle ilgili olumlu bir düşünce gelişmeye başlamış olabilir demiştim. Bakın burada da mektup geldi. Burada da mektup vardı. İki tane mektup kartımızı gördüğünüz gibi. Bir haberleşme isteği de var. Size bunu sanki bildirmek istiyorlar. Yani sizin de haberdar olmanızı istiyorlar. Sanki böyle sırlı gizemli bir şey kalsın istemiyorlar şu aralar. Size karşı tutku enerjisi de var gördüğünüz gibi. Yeni başlangıçlar yapmak leylek kartıyla. Yani böyle yeni gelişimler, değişimler olsun, haberleşmeler olsun. Açığa çıkartayım bir enerji, bir tutku, arzu, sevgi, istek dolmuş gibi sanki şu an güncelde bu kişide. Ve bunlar açığa çıkmak için bayağı bir yüzeye çıkmışlar. Yani sanki haberde size çok ulaşmaya yakın olabilir. İki kez mektup kartını verdiği için yakın yıldız da var burada, bir dışa vurum da anlatıyor bizim için aynı zamanda. O yüzden burada yani haber, ya bu durumun haberdar olmanız yakın bir zaman diliminde de olacak olabilir açıkçası. Şu an ezan okunduğu için bir durduracağım arkadaşlar. Sonra devam ederiz. Şimdi açığa çıkan enerjileri gördük. Gerçekten de burada size ulaşacak bir bilgi, bir konuda bir farkındalık yaşama. Yani belki siz zaten bunu hissediyorsunuzdur da yani karşı taraf aslında işte bazı konularda bana çok kendisini gösterdiği gibi olmadığını Muhakkak hissediyorsunuzdur ama bu böyle bayağı bir gün yüzüne çıktı. Karşı tarafın da artık sanki bir takım konularda size kendi gerçeğini göstermek, yaşatmak, böyle hissettirmek istediği bu istek ve duygularda olduğu bir evrede. Hani burada iki kez mektup kartını veriyor olması da dediğim gibi bir haberleşmenizden veya size ulaşacak bir bilgiden, yeni leylekler de bir haber almaktan bahseder. E, bu tarz enerjiler de şu sıralar yakın olabilir. İnşallah da böyledir arkadaşlar. Beni dinleyen tarafa nasıl bir tavsiye gelecek onlara da bir bakalım. Çok da videoyu uzatmadan yükleyeyim ki hani bu gece on iki olmadan yetişsin arkadaşlar. Para beşlisinden para kralına, yani burada her nasıl bir yoksunluk, maddi olabilir, manevi olabilir ama tabii ki açılımımız aşk açılımı olduğu için çok manevi yoksunluk, yani çok yalnızlık çekmiş olabilirsiniz. Buradan direkt para kralına evrimleşmek, yani tılsımın direkt son seviyesine, son basamağına erişmek çok dikkat çekici bir mesaj bence size. Yani tamam, kendinizi tamamen yoklukta hissettiğiniz bir noktadan her şeye ulaşmış, amaçlarına ulaşmış, arzu ettiklerini elde etmiş bir enerjiye geçmekle alakalı çok güzel bir uyarıcı mesaj var burada size aslında. Ve para dokuzlusu. Güvence bizim için, direkt gelecek kaygısı taşımamak. Üçü de para kartından, yani tılsımdan geldi. Bir de çok enteresan bir şekilde. Demek ki yaşayacağınız gelişmeler gerçekten oldukça somut ve sizin yaşantılar içerisinde de kendinizi güvende hissedeceğiniz veya somut gelişmeler gördüğünüz için daha somut e, kanılara, yani yargılara ulaşacağınız bir durum söz konusu aslında. Üçü de çünkü tılsım kartından geldi. Burada amaçlara ulaşma ve kendini artık güvende hissetme. Yani gelecekten yana endişe duymama, geleceğim ne olacak diye düşünmeme, şu yokluk halinden çıkmak ve çok tap nokta, yani para beşlisinden para kralına evrimleşmekle alakalı bir mesaj var burada sizin için arkadaşlar. Bence bu bunu içinizde biraz hissetmeye çalışın. Yani amaçlarınıza, arzularınıza ulaşmış olduğunuzu biraz o enerjiyi içselleştirmeye çalışabilirsiniz. Ne yapılması gerekir siz dinleyen taraf için diye soralım.
Büyücü kartı, işte bu kendinizdeki potansiyeli biraz kullanmak veya açmak. Yani şu an somutta bir şey yapamasanız da bu potansiyeli açmaya biraz hazır olmak. Büyücü kartı çünkü bizim için direkt bir potansiyel, bir büyük bir değişim taşıyor. Olayları biraz tam tersinden değerlendirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bakın kafa karışıklığından kesinlikle uzak durmanız lazım. Ha, kupa yedilisini hayal etmek vardır. Bakın bu olabilir, yani hayaller, e, imajinasyon bir şekilde büyücü kartla belki potansiyeli, o enerjiyi açığa çıkartmak, biraz daha böyle o hayal dünyasını, zihni kullanmak söz konusu olabilir. Burada bu anlamda destekleyici. Tam tersi, aslan adam tepeden taklak, yani olaylara bile tam tersinden bakmak. Gerçekten böyle burada çünkü çok büyük bir kırılma var. Bu tavsiye ediliyor sanki size. Uyarıcı noktada ciddi anlamda kafa karışıklığına veya ruhsal bunalıma, ikilemlere düşmemek, süreci yavaşlatmamak ve buradaki başlangıcı biraz daha odaklanmak gerekiyor sanki size gelen tavsiyelerde açıkçası. Yani güzel bir evre geldi burada sizin için. Tam bir böyle bir dönüş, kırılma noktası var sanki. Bakın belirsizliklere biraz dikkat etmeniz gerekiyor ama kendi kendinize, kendi kendinize yani oluşturmuş olduğunuz belirsizliklere. Burada şansın sizden yana döneceği bir durum var. Bakın gerçekten bir beklemediğiniz bir kırılma aşaması olabilir. En çok belirsiz olduğunuz konularda en çok şansı elde edebilirsiniz. Yani sizi şaşırtacak bir durum. Dedim ya, çünkü çok yoksun bir durumdan çok tap bir noktaya çıkmak var burada. Yani belki en belirsiz olduğunuz, en sizi karıştıran bir mevzuda çok şans elde etmek gibi bir e, durum var burada açıkçası. Ve güzel gelişmeler yaşayabilirsiniz. Size verilen mesajlar da bu şekilde oldu. E, İnşallah da hayrınıza gerçekleşir arkadaşlar. Bir sonraki açılımlarda tekrardan sizlerle görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın ve kendinize iyi bakın diyorum.